Sare T V'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Barbie Holiday bebeği arkadaşlar. Mutlu Yıllar bebeğini açacağız ve daha sonra bu bebekle dönüştüreceğiz. Çünkü bu bebeğin yüzü çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hemen bebeği inceledikten sonra bebeğin dönüşümünü yapacağım ve arkadaki şu Barbie ekstra bebek var ya arkadaşlar. Bunları daha önce kanalımızda açmıştık. İzlemeyenler mutlaka izlesinler arkadaşlar. Şu Barbie ekstra bebeğin tulumunu giydirip çok güzel bir e, topuklu ayakkabıyla normalde kombin yapacaktım ama şunun çizmeleriyle de o tulumu kombinleyeceğim. Bakalım nasıl olacak bebeğimiz. Haydi o zaman başlayalım. Evet, açmadan önce hemen bir kutunun arkasını şöyle göstermek istiyorum. Ee, diğer çeşitleri göstermek istiyorum. Ben bu seride en fazla bu bebeği beğendim. O yüzden bunu aldım. Diğerlerini de almayı şu anlık düşünmüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir indirim olmazsa falan. Ya çok büyük indirim olsa bile sanırım almayacağım. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü en çok gerçekten bunu beğendim. Diğer yüz hatlarında yüz şeylerinde olan bebeklerim hemen hemen var. Şu esmere bakalım. O da hemen hemen. Bir de ben ağzı kapalı bebek çok seviyorum biliyorsunuz. Bu bebeğin ağzı kapalı. Diğerlerinin hepsinin açık olduğu için de e, benim pek fazla ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Bu yeterli. Evet ve şimdi arkadaşlar e, bebeğimiz burada. Yüzünü şöyle size göstermek istiyorum. Ben şimdi ışık açtım. Işığı kapatıp bir göstereyim. Çünkü yüzü biraz parlama yapıyor. E bir de ışık konusunda şu mu daha iyi, o mu daha iyi ışık? Lütfen yorumlara yazın. Sanki birazcık o parlattı gibi. Böyle daha iyi sanırım ışık. Evet arkadaşlar, yüzü bu şekilde. Özellikle satıcıya dedim ki hani ben koleksiyonerim, güzel bir şey yapın. Ee, güzel bir yüz hattı olan bebek yollayın dedim. Onlar da bunu yollamış ama benim şu an canım çok başka bir şey sıktı yani. Arkadaşlar şu saç ekimindeki şuradaki boşluk ya. Bu açınca acaba nasıl olacak saçın açınca? Aman Allah'ım. Yani bilemedim şu anda. Bu saçı açacağım çünkü arkadaşlar. Ee, bu videoda mı açarım? Bu videoda açmam çünkü bu aynı bebeği Sare Kalp'te de tanıtacağız arkadaşlar. İkinci bir kanalımız var ya bizim. Sare kardeşiniz kendisi için açtırmıştı. Belki onun kanalında, evet onun kanalında arkadaşlar saçını açarız, tamam mı? Saçını merak edenler onun kanalını takip etsin arkadaşlar. Orada bu bebeği açtığımızda saçını da açacağız. Ve şuradaki şu boşluk saçı açıldığında gözükecek mi? Ona bir bakmış oluruz. Çünkü bunun saçını açıp şöyle normal düz olarak koymayı düşünüyordum. Koyamayacağız mı acaba? Olmayacak mı? İnanın ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir yandan su kaynatıyorum dönüşüm yapacağımız için. Kettle'ın sesi arkadaşlar arkada kaynıyor. Evet. Evet canım arkadaşlarım, bebeği çıkardık. Bebek çok güzel.
Sadece ten rengi daha açık olsun isterdim. Çünkü tam bir look bebeğe benzerdi o zaman. Gri kazak look var ya içimde kalan. <laughs> Benim içimde kaldığı için o bebek böyle e, her bebekte biraz ona, ona benzetmeye çalışıyorum hani. Bu gerçekten yüzü benzerdi yani. Saçları biraz daha kahverengi olup teni beyaz olsaymış. Hadi saçı diyelim ekelim ama te, teni ne yapacağız hani. Ten çünkü bayağı koyu arkadaşlar. Çünkü terasayla zaten dönüşüm yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bebeğin yüz hatları çok güzel ama gerçekten beğendim. Duruşu falan böyle şey gibi duruyor. Signature bebekler var ya, biraz onlar gibi duruşu var. Şimdi arkadaşlar küpelere sadece şey saçı düşündürdü. Saçını da Sare Kalp kanalımızda açacağım. Sare Kalp arkadaşlar soyadımız. Kalbi çok sevdiğimiz için e, Kalp olarak yazdık Sare'nin soyadında. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pelerin var. Bu pelerin bakayım nasıl çıkıyor. Tam bağlamışlar. Yani şu düğüm çözülünce pelerin çıkıyor arkadaşlar. Şimdi çıkarmayacağım. Dursun. Önemli değil. Kıyafetini şöyle size göstereyim. Arkadan cırt cırtlı. Kıyafetinin şu şeyini çok fazla aşırı beğenmedim. Çünkü bizim böyle hani kına gecelerimizde dağıtılır ya. Biraz hani çerezle falan sarılır. Onlara benzettiğim için ben. E, o yüzden herhalde çok sevemedim ama altının rengi falan çok güzelmiş. Keşke şunsuz yapsalar daha mı güzel olurmuş bilemedim. Kıyafeti de bu şekilde arkadaşlar. Üst tarafı çok güzel ama yani şurasını beğendim. Çok şık duruyor. Buraya hatta böyle var ya, buradan ayırsak da şunu ayrı kullansak değil mi? Çok güzel olabilir şu üstünü ayrı kullanmak. Altına da lastik takıp bunu etek olarak kullansak. Bence çok güzel bir şey olabilir. Tabii becerikli olmak gerekiyor bunun için. Belki yaparım. Ee, o beceriyi kendimde pek fazla görmesem de yapabileceğime inanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bilekliği var. Çok güzel. Evet, şeyleri de, e, ojeleri de kırmızı arkadaşlarım. Şimdi hemen ayakkabılarına bakalım. Ayakkabıları da altın rengi, çok güzel. Ayakkabılara bakar mısınız? O kadar güzel ki. Şahane. Çok beğendim de moralimi ne bozdu biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten moralimi sadece şey bozdu. Saçı. Evet. Şimdi dönüştüreceğim. Ee, saçını dediğim gibi Sare Kalp'te açacağım. Moralimi sadece şu saçını şurasını açınca oradaki o kellik gözükecek mi? Onu sadece öyle kafama onu taktım yani birazcık. O yüzden biraz böyle enerjim falan düşmüş gibi olmuş olabilir. Şimdi terasamızı getirelim arkadaşlar ve bardaklarımızı hiç dönüşüm yaptığımızı görmeyen arkadaşlar için anlatayım. İki tane bardak, Barbie bardağı arkadaşlar aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bardakları şey için e, mısır patlat, patlamış mısır için şey e, mısırın altına konuluyor. Öyle almıştık Sare'yle. Şimdi terasamızı da çıkaralım da ondan sonra suyumuzu koyalım. Evet, terasa bebeği anlatmıyorum. Herkes biliyor zaten. Sonsuz hareket bebeklerini ayrıca tek tek açtığım ve incelediğim başka bir videom var. Dileyen ona bakabilir. Evet, bu terasa benim sonsuz hareketler bebekleri arasında en sevdiğim bebek olabilir. Saçlarını falan, duruşunu, böyle sakinliğini çok seviyorum. Bana böyle huzur veriyor arkadaşlar bu bebek. Şimdi bu terasayı Bakalım ten rengimiz nasıl? Bence birebir uyacakmış gibi. Evet. Yalnız bakar mısınız ya? Şimdi Holiday bebeğini şöyle e, bir dakika. Ay her şey yıkıldı. Şimdi arkadaşlar arkada ekstra bebekler var. Şu Holiday bebeğinin asaletini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar asil duruyor. Aslında bu Holiday vücutları çok asil duruyor bence. Kendi vücutları çok güzel. Niye bunları M T M'ye dönüştürüyoruz ki? Yani bazen onu düşünüyorum. Yani neden şimdi ben bunu Teresa'nın vücuduyla değiştiriyorum? Ya iyi hareket etsin diye ama bakar mısınız bunun duruşu daha güzel. Bilemedim. Neyse bir dönüştürelim de sonra tekrar karar veririz hangisini yaparım. Olmadı geri takarız ama ya işte Holiday Barbie'nin vücuduyla da e, yani şey olmuyor. Oyunlarda oynanmıyor. Zaten Holiday Barbie süs eşyası gibi böyle biblo gibi bir düşünülmüş de yapılmış Barbie'ler. O yüzden bilemedim. Ee, sizce M T M vücut mu olsun yoksa kendi vücuduna mı kalsın? Burada böyle mi olsun ışık sizce şöyle mi? Bence böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ekstraların e, önünde Holiday Barbie böyle şey oldu. Tam bir queen oldu. Duruşu falan asaleti. Biraz da tabii ki şeyden kaynaklı. Yani o şu an şeyin üstünde ya, o yüzden onun da etkisi var. E, kendi standının üstünde olmasından da kaynaklı. Neyse şimdi arkadaşlar e, hemen bardaklarımızı koyalım ve dönüşümüzü yapalım. Evet. Şimdi dönüşüm için kaynar suya ihtiyaç var arkadaşlar. Şöyle iki bardak kaynar su. Şu şekilde. Evet, ardından bebeklerimizin kafasını poşetlere geçiriyoruz. İki tane buzdolabı poşeti arkadaşlar alıyorsunuz. Ve daha sonra bebeğinizin kafasını poşete geçiriyorsunuz. Standla birlikte koyacağım. Şöyle. Evet. Şimdi diğer Teresa bebeği de alalım. Alt kattan benim küçük bebeğin ağlama sesi geliyor, uyanmış. Uyuyorken ben video çekiyordum arkadaşlar. Ben uzun zamandır bu yüzden video çekemiyordum. Bebeğim oldu arkadaşlar ve hiç bir şekilde durmayan ve çok ağlayan bir bebek dünyaya getirdim. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Bu arada bu kıyafet seti de çok güzel. Bu Holiday Barbie'de aslında bu kıyafet setini yapabilirdim ya. Gerçekten ama bu kıyafet setini başka bir şeyde düşünüyorum. Bu yeni almıştım. Şimdi ben Holiday Barbie'de şu ekstra bebeğin kıyafetini denemek istiyorum. Şuradaki tulumlu. O yüzden o bebeği alalım ve tulumunu çıkaralım. Gel bakalım bebiş. Şimdi arkadaşlar ortalama beş dakika falan e, bekletiyoruz. Ben bu sırada bunu bekletirken Barbie'nin kombinini ayarladım. Şimdi sizlere onu göstermek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar bu ekstranın tulumunu giydireceğim. Evet. Ee, ve hatta bu şey diğer ekstranın da çantasını takmayı düşündüm. Ama ayakkabı olarak sanki bu tuluma çok yakışmayacak gibi oldu. Hiç yakışmaz hatta. Yani çünkü böyle şey olur. Sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi olur arkadaşlar. O yüzden şu ayakkabıları düşündüm ve şu kolyeyle ve şu gözlükle de kombin yapmayı düşündüm. Şimdi arkadaşlar bence artık bebeklerimiz olmuştur. Çünkü ben o sırada o kıyafetleri çıkarırken beş dakika süre geçti diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen o yüzden ilk olarak e, M T M bebeğimin e, poşetten çıkarıp kafasını koparacağım. Ardından da Barbie'nin kafasını koparacağım. Ee, kaynar suda beş dakika bekleyince arkadaşlar bu şey oluyor. Evet. E, yumuşuyor. Yumuşadığı için de çıkarması kolay oluyor. Yoksa aparatları kırılabiliyor arkadaşlar bebeklerin. Bu boyun aparatları var ya arkadaşlar. Onlar kırılmaması için yapıyoruz bunu. Bir de şöyle sokuşturup şöyle geri çekerseniz bebeği. Evet bakın hiç hasar vermeden hallettik. Şimdi ben Teresa'nın kafasını ona sokmayacağım arkadaşlar. Çünkü vücudu geri takabiliriz dedik ya. Tam emin değilim ne yapacağımı da. Saçlarını şöyle bir çekelim. Evet arkadaşlarım, bebeğimizi de geri, suratının geldiği hale bakar mısınız? <laughs> Evet takalım. Sıcaklığı da üstünde halbuki de takarken biraz zorlandım. Neden bilmiyorum. Evet şimdi arkadaşlar o asil bebekten bu spor bebeğe <laughs> bir dönüşüm oldu. Dediğim gibi yani kendi vücudu aslında gerçekten daha asil duruyor bu bebeklerin kesinlikle. Öyle değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Ama biz böyle dönüştürmeyi çok seviyoruz. Şimdi yani bugün ilk defa ben bunu sorguladım. Yani kendi vücutlarıyla sanki daha güzel dururmuş gibi. Şimdi ben dediğim kombin bebeği yapmak istiyorum ama dediğim gibi ben bu bebeği aynı zamanda da dizide falan oynatmak istiyorum. İsmi konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Çünkü bu bebeği de benden isteyen hiç kimse olmadı. Arkadaşlar neredesiniz? Benden bebek isteyin, açayım isminize yani. Çünkü gerçekten e, çok şaşkınım. Ne ekstraları isteyen oldu ne bunu isteyen oldu. Ben mi yorumları görmedim? Lütfen hani yazın yani, çok merak ettim. Neredesiniz arkadaşlar? Ve şimdi hadi bakalım Barbie'mizi gönderiyorum. Yeni kombinimiz gelsin. Ve ta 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 tam arkadaşlar. Gerçekten birazcık bence şey e, vücuttan çok kıyafetlerin de etkisi var. Çünkü ben bu kıyafetle de onu çok asil buldum. Kesinlikle asil bir bebek arkadaşlar. Duruşu falan asil. Gözlüğünü çıkaralım bence. Daha hoş gözükür böyle bu şekilde. Evet, e, yani ekstra bebeklerden daha asil duruyor arkadaşlar kesinlikle. Evet şöyle de göstereyim. Yanına hangi bebeği koyarsanız koyun arkadaşlar. O kendisini fark ettiriyor. Bakar mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Değil mi?
Yani bir, bir duruş farkı var yani işte. Holiday bebek farkı diyelim biz buna. Gerçekten çok hoş bir bebek. Kombin de harika oldu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Sizleri çok ama çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer Sare Kalp kanalımızda bebeğin e, saçını açacağız. Merak edenler o kanalı takibi alsın arkadaşlar. Saçını açınca orada bir boşluk olacak mı? Çok merak ediyorum. Ben de Sare Kalp kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aşkla sevgiyle tabii ki Sare T V ile kalın. Hoşça kalın.